Merhaba arkadaşlar, Torpilli Matematik'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçgen eşitsizliği konusunu işledik. Çok kolay bir konu. Örnekleri dikkatle dinlerseniz önünüze gelen soruları çok rahat bir şekilde çözeceğinize inanıyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hadi dersimize başlayalım. Evet arkadaşlar, tanımımıza başlayalım. Bir üçgende bir kenar uzunluğu diğer iki kenarın uzunlukları farkının mutlak değerinden büyük, diğer iki kenarın uzunlukları toplamından küçüktür. Şimdi bu ne demek? Üçgen eşitsizliğiymiş bu. Bakın bir ABC üçgeni aldık arkadaşlar. A köşesinin karşısında A kenarı, B köşesinin karşısında B kenarı, C köşesinin karşısında C kenarı vardır. Mesela diyelim ki şu A kenarı B ve C ile alakası nedir bunun? Bağlantısı nedir? B ve C'nin farkından büyük olmalı. B ve C'nin toplamından küçük olmalı. Yani bir kenar diğer iki kenarın farkından büyük olmalı, toplamından küçük olmalı. B de aynı şekilde B'yi ortaya koyarsam A ve C kaldı geriye. A ve C'nin toplamından küçük, farkından büyük olmalı. Bu mutlak değerin anlamı şu, yani A küçük C büyükse bu fark negatif olamaz, her zaman pozitif olmalı. O yüzden mutlak değeri kullanıyoruz. C de aynı şekilde. Şimdi bir örnek vermiş. 5, 9, 12 santimlik doğru parçaları ile üçgen oluşturulur mu? Arkadaşlar burada yapmamız gereken üçgen eşitsizliğini kullanmak. Mesela 5'i ortaya yazdım. 5. Diğer ikisinde ne var? 9 ve 12. Bu 12 ile 9'un farkı 12 ile 9'un toplamı. Bu eşitsizlik sağlanıyorsa bu üçgen oluşur arkadaşlar. 12'den 9 çıkarın 3. 5 zaten ortada. 12, 9 daha 21. Gördüğünüz gibi 5 3'ten büyüktür, 21'den küçüktür. O halde 5, 9 ve 12 ile üçgen oluşturulur. Peki diğer kenarları da ortaya koysak sağlar mı derseniz, mesela 9 ortaya koysam 9. Diğer ikisi nedir? 12 ile 5. 12'den 5'i çıkarın 7. 12 ile 5'i toplayın 17. Gördünüz. Yine oldu. Aynı şekilde 12'yi ortaya koysak 12. 9 ve 5 kaldı. 9'dan 5'i çıkarın 4. 9 ve 5'i toplayın 14. Görüyorsunuz yine bu eşitsizliklerin hepsi doğru çıktı. Demek ki 5, 9 ve 12 santimlik doğru parçaları uçuca eklendiğinde bir üçgen elde edebiliyoruz arkadaşlar. Şunu alalım. Evet. 16 santim, 20 santim ve 44 santimlik doğru parçaları ile üçgen oluşturulur mu? Arkadaşlar herhangi birisini ortaya alalım. Mesela 16'yı ortaya aldım.
Geri kalanlar ne var? 44 ile 44 ile 20 var. 44 eksi 20 yazacağım. 44 artı 20 yazacağım buraya. 44'ten 20 çıkarırsak 20, 44, 24. 16, 44, 20 de 64. Bakın ne gördük arkadaşlar? 24 diyor küçüktür 16. Bu doğru mu? Yanlış. O halde ne diyorum? Üçgen oluşmaz diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Yandaki üçgende verilmeyen kenar hangi tam sayı değerlerini alır? Şimdi arkadaşlar burada verilmeyen bir kenar varsa o kenarı ortaya yazarız. Bakın A'yı ortaya koydum. 8 ve 5 var değil mi? Şöyle 8 eksi 5, 8 artı 5 şeklinde yazacağım. 8 eksi 5 nedir? 3. A 8 artı 5 nedir? 13. Tamam. A 3'ten büyük, 13'ten küçük tam sayı değerleri olabiliyor. Yani 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, pardon, 11, 12. Ne oldu? 4'ten başlıyor 12'ye kadar. 13 olamaz. X'in toplamından küçük olmalı. 12. 3 olamaz. X'in farkından büyük olmalı. 4. Bize şunu sorabilirdi. A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? 4. A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? 12. A'nın alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değerleri toplamı 12, 4 daha 16 gibi soruyu farklılaştırabiliriz arkadaşlar. Ama mantığı bu. Yanda verilen ABCD dörtgeninde x'in alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. Şimdi arkadaşlar bakın burada iki tane üçgen var. Şuna birinci üçgen, şuna ikinci üçgen. Birinci üçgende üçgen eşitsizliğini yazacağız. İkinci üçgende üçgen eşitsizliğini yazacağız. Sonra her ikisinin ortak elemanlarını alacağız. Şimdi birinci üçgen için yazalım. X ortaya aldım. Verilmeyen x çünkü. Ne var diğer x'i? 7 eksi 5. 7 eksi 5. 7 artı 5. 7 eksi 5 nedir? 2. X 7 artı 5 nedir? 12. Birinci üçgenden x'in alabileceği değerlerin böyle olduğunu bulduk. Şimdi ikinci üçgene geçtim. Yine şöyle x'i ortaya alayım. 4 ve 10 var. 10 eksi 4. 10 artı 4 diyeceğiz. 10 eksi 4 6. X 10 artı 4 14. Şimdi burada hem 1'i hem 2'yi sağlayan x değerleri benim çözüm kümem. Mesela burada x 2'den 12'ye kadar. 2'den büyük 12'den küçük neler var? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 değerleri olabiliyor değil mi arkadaşlar? 2'den büyük 12'den küçük bu değerleri alabiliyor. İkinci durumda nedir? X 6 ile 14 arasında.
6'dan büyük 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 olmuyor. Bu değerleri alıyor. Şimdi her ikisinde de ortak olanlar neler? Bakın 7'den başlıyor. 7'den başlıyor. Şu 11'e kadar. Bakın 7'den başlıyor. 11'e kadar gördünüz mü? Birinci eşitsizlikten 3, 4, 5, 6'yı almıyorum. İkinci eşitsizlikten 12, 13 almıyorum. Ortak olanları alıyorum. X'ler bunlar olabiliyor arkadaşlar. O halde x nedir? 7, 8, 9, 10, 11. Cevabım bu. Peki hocam bunun farklı bir çözümü var mı? Arkadaşlar bunun farklı çözümü olarak size şunu önerebilirim. Alt sınırlara bakıyoruz. 2 var, 6 var. Alt sınırlardan büyük olanı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle x diyeyim. Yazayım. Alt sınırlardan hangisi büyük? 6 büyük. 6'yı aldım. Üst sınırlara bakıyorum. 12 var, 14 var. Üst sınırlardan da küçük olanı alıyoruz arkadaşlar. Bu 6'ya ne dedik? En büyük alt sınır dedik. 12'ye ne dedik? En küçük üst sınır. Hatta bunu en büyük alt sınırı kısaca EBAS. En küçük üst sınıra da kısaca EKÜS diyoruz arkadaşlar. Demek ki x birinci eşitsizliğimde 2 ile 12 arasındaydı. X ikinci eşitsizliğimde 6 ile 14 arasındaydı. Alt sınırlardan büyük olanı aldım. Üst sınırlardan küçük olanı aldım. 6x 12 dedim. Nedir? 6'dan büyük, 12'den küçük. 7, 8, 9, 10, 11. Hocam ben bunu unuturum, kafam karışır dersen o 2 ile 12 arasında alabileceği değerlere bakarsın. 6 ile 14 arasında alabileceği değerlere bakarsın. Her ikisinde de ortak olan sayılar benim çözüm kümemdir arkadaşlar. Sorunun çözümüdür. Evet. Son bir örneğimiz. Yine aynı şekilde bakın bir büyük üçgen var ABC. Bir de küçük üçgen var DBC. Yanında verilen şekle göre x'in alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. Ne yapacağız arkadaşlar? Şu ABC üçgeni için bir eşitsizliğimi yazacağım. X'i ortaya koysam. Şöyle ortaya koysam. Ne var? 20 var, 28 var bakın. 28 ile 20'nin farkı 28 ile 20'nin toplamı. Ne olur? 28'den 20'nin farkı 8. X 28, 20 daha 48. Şu büyük üçgene göre, ABC üçgenine göre bu oldu. Bir de küçük üçgene göre bakalım. DBC üçgenine göre bakalım. 12 var, 7 var, x var. X ortaya koydum. 12 ve 7. 12 eksi 7.
12 artı 7 dedim. 12 eksi 7 nedir? 5. X 12 artı 7 19. Seni dedim bu ikisini sınırlarını nasıl birinin şöyle mesela bunları tekrar alt alta getirecek şekilde yazayım arkadaşlar. Bakın 8 x 48 ile 5 x 19 alt alta gelecek şekilde yazdım. Ne dedim size? Alt sınırlardan büyük olanı, üst sınırlardan küçük olanı alabiliriz. Yani 8, 19. X 8'den büyük, 19'dan küçük değerler olabilir. Bunlar neler derseniz 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18'e kadar değerler olur. Üçgen eşitsizliği bu kadar arkadaşlar. Nasıl yapacağını öğrendiniz. Karşınıza gelen soruları çok güzel bir şekilde yapacağınıza inanıyorum. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın, Torpilli Matematikle kalın.